Protesto hakkımı kullanıyorum ve bu yemeği tatmıyorum.
Masterchef yarışmacısına şok.
Detaylar birazdan videomuzda. Arkadaşlar, Masterchef ile ilgili içeriklerin devamı için kanala abone olarak ve bildirim zilini açarak bize destek olabilirsiniz.
Mehmet Şef yemeği tatmadı, yarışmacı adeta şok oldu. Tavuğu evde haşladı, yufkayı hazır aldı. Mehmet Şef emeksiz olan yemeği tatmak istemedi. Mehmet Şef 8 yıldır hiçbir yemeği tatmamazlık yapmadığını söyledi. Ancak MasterChef'i takip edenler bilir ki daha önce hiçbir emek olmadan MasterChef'e katılan bir yarışmacı da vardı. Onur makarna yaparak MasterChef'e girmişti. Hem de al dente yaparak. Peki sizce Mehmet Şef haklı mı? Görüşlerinizi videonun altına bırakabilirsiniz arkadaşlar.
Masterchef ile ilgili içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.